Bu zincir bir demir ustasının elinde bıçağa dönüşüyor. İlk adımda zincir kimyasalla temizleniyor, yılların pası bir anda yok oluyor. Ardından halkalar birbirine yaklaştırılıyor ve kaynakla sabitleniyor. Artık sıradan bir zincir değil, şekillenmeye başlayan bir bıçağın ham maddesi. Yüksek ateşte kızdırılan metalin üzerine boraks serpilince pürüzler kayboluyor ve parlayan çelik ortaya çıkıyor. Dövme darbeleriyle zincir şekil alıyor. Usta bıçağın keskin hatlarını tek tek ortaya çıkarıyor. Son adımda ise elde işlenmiş bir kabza takılıyor. Ve nihayet test zamanı. Zincirden doğan bu bıçak keskinliğini kanıtladığında ustanın emeği taçlanıyor. Videolarım sık sık karşına çıkıyorsa bu tarz içerikleri seviyorsun demektir. O yüzden kanala abone olmayı ve TikTok'tan da takip etmeyi unutma.